Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir Müslümanları uyandırış videosudur kardeşlerim. Yahudiler şu anda Müslümanları hala katlediyor. Türkiye'ye şu anda yavaş yavaş sızma operasyonları sürüyor kardeşlerim. Bizler hala futbolla, magazinle, tiyatrolarla, sinemalarla, filmlerle, dizilerle, birbirlerimizi yemelerle uğraşırsak kardeşlerim, Yahudiler de bizleri çiğner, çiğner yerler kardeşlerim. Allah için çevrenize tebliğ yapın. Okullar açıldı. Okullarda talebelere, hocalar olaraktan kimse Yahudileri kötüleyici konuşmaz kardeşlerim. Konuşanlar varsa tenzih ediyorum. Ama genelleme olarak konuşmazlar kardeşlerim. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'inde bizlere öğretiyor. Bismillah. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. İnsanlar içerisinde müminlere en azılı düşmanı Yahudileri bulacaksın. Resulullah buyurdular ki sallallahu aleyhi ve sellem, Yahudi ile bir Müslüman karşı karşıya teke tek kalsalar o Yahudinin kalbinden ben bu Müslümanı nasıl katledebilirim diye düşünce illa geçer kardeşlerim. Resulullah böyle buyurdular. Hep beraber İslam'ı yayalım. Dostlarımızı dost, düşmanlarımızı düşman belleyelim kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizlere bu konuda tam uyanış nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.